Arkadaşlar BİM vs A101 videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu vs videomuza ne yapacaksınız diye sorarsanız BİM vs A101 abur cuburlarını karşılaştıracağız. Şu an arabayı park edeceğiz. A101'e geldik. A101 birazcık yarım saat önceden kapatıyormuş girişleri. O yüzden ilk önce A101'e gireceğiz. Daha sonra da BİM'den alacağız. Görüşmek üzere. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi A101'in içinde görüşmek üzere.
Evet, A101'e geldik arkadaşlar ama A101 kapanmak üzere. 15 dakika sonra kapanacak. Hızlı hızlı alışverişimizi yapalım ve gidelim.
Evet. Bu yanlış bilmiyorsam A101'in kendi cipsi. O yüzden bundan bir tane alırım. BİM'in de kendi cipsi var. O BİM'in kendi cipsiyle bakalım.
Hadi bakalım hemen alalım. Başka ne var? Şu.
Deneyelim, hemen aldım. Alayım mı?
Kaç lira? Ay o da çok pahalıymış ya. Almayalım, yazıktır. Şimdi başka ne var?
Var evde çünkü.
Başka ne var? Cips tarafını geçelim o zaman. Şunlardan alalım mı? Bunlar da A101. Bunun çerezini alalım.
Ne?
Bir de öbürünün karışık çerezini alalım.
Tamam.
Tuzlu karışık diyor. Allah. Acele al, acele al. Heh, al. Hemen sepetimize koyalım. Arkadaşlar karışık çerezini aldık. Burada neyi var? Çekirdeği. Heh, çekirdeğini al, deneyelim. Deneyelim çekirdeğini de.
Hemen koy. Tamam, deneriz.
Burada neyi var? Ah bak bu. Bundan alalım mı hemen?
Tamam. BİM'in de kendisinden var. Evet, BİM'de de var.
Tamam, bundan da aldık.
Gel buraya.
Başka burada yok mu? Gofreti var.
Yok başka.
Gofreti yok mu? Arkadaşlar bakalım başka neleri var abur cubur olarak. Evet, bunun A101'i mi da?
Tamam. Al onları koy o zaman.
Keks aldım.
Var çikolatasını al bari ya.
Zeynep kapanacak. Zeynep acele olmamız lazım. Tamam, çikolatasını aldım.
Sakin ol, kimse acele etmiyor.
Başka eti pufunu alalım mı? Ama normal eti pufmuş bu.
Tamam, kaç tane? O zaman almayacağız. Bunun değilse almayalım.
Bak bakayım, normal eti puf mu?
Normal anne, eti puf yazıyor.
Evet, bir tane daha buldum.
O ne?
Hemen al.
Bu ne?
Aa evet, bundan buldum ama bundan tekli yok mu ya? Biz çünkü tadına bakacağız sadece. Neyse alalım bakalım hadi. Çocuklara veririm. Fazla olanı.
Hadi gidelim.
Evet, bir tane daha buldum. Bir de bunu alalım. Hadi şimdi BİM'e gidelim. BİM'de kapanmadan yetişelim BİM'e.
Tamam.
Koş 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 koş, kasaya koş. Ve BİM'e geldik arkadaşlar. Aldım mı sepetini? Sepetimizi aldık şimdi. Bakalım buradaki abur cuburlardan alacağız. Şimdi bulduk. Bir tane kakaolu kek alalım. Hemen orada da almıştık.
Eti puf almadık.
Eti pufu almıştık oradan.
Almadık oradan anne.
Almadık mı?
Almadık, bırak. Bunu alacağız.
Ne aldık? Ha evet, böyle bir şey almıştık. Evet, bir de çerez. Karışık çerez. Karışık çerez.
Orada sağda sağda sağda.
Bu değil mi?
Sağda işte karışık şeyler.
Bu özel karışım diyor. Bu parti karışım diyor. 18 özel karışım. 9. Bu kabukluymuş. Bu daha uygunmuş. <laughs> Bunu alalım.
Ya.
<laughs> Pahalısına gerek yok. Hadi bakalım. Çekirdek almıştık bir de. Ha evet, ondan da almıştık. Bulduk. Aferin sana. Buldum. Bir tane de böyle bir gofreti vardı herhalde. Gofretin yerini değiştirmişler. 2 saattir gofret arıyoruz arkadaşlar. Evet, gofreti de bulduk.
Bitti, annem de kendi bir şeyler aldı arada.
Galiba bitti.
<laughs> Şimdi eve gidip bunları teker teker deniyoruz.
Haydi deneyelim.
Hadi deneyelim. Ve Şimdi eve geldik. Bundan daha önce hatırlıyorsanız ki 1-2 sene üstünden geçmiştir. Daha önceden BİM vs A101 videolarını <laughs> çok fazla çekmiştik. Dondurmalarını, tatlılarını, abur cuburlarını, her şeyini çekmiştik. Ve tatlarının değişip değişmediğini de merak ediyorum. O yüzden şu an bu videoyu çekiyoruz. Hemen ilk olarak cipsleri almak istiyorum. Kocaman.
Oo, cipsten mi başlayacağız? Bu arada tekrar merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet merhaba. BİM'in cipsi aslında. Bu A101'in cipsi şöyle.
BİM'in cipsinden yemiştik yine de A101'in cipsini bayağıdır yememiştik.
Ben hiç yemedim. Hiç hatırlamıyorum.
Karşılaştırmak istiyorum ben.
Eskiden yemişimdir belki, bilmiyorum ama.
Gerçekten. Hemen karşılaştıralım.
Böyle bu BİM'in, bu da A101'in. Hemen paketlerini açıyorum. Bu arada bu ketçaplı, o mısırlı. Keşke aynı alsaydık bu arada.
Ha, onu düşünmedik.
Evet, onu hiç düşünmemişim.
Ama tadı aşağı yukarı sonuçta cips tadı.
Birebir benzer.
Hoşuna gidecek mi gitmeyecek mi o kısmına bakacaksın değil mi?
Hı hı.
Güzel mi sence? Ben de bakabilir miyim? Hı?
Bakabilirsin.
Hep siz yiyorsunuz.
Ne?
Ben yiyemiyorum. Bunu zaten biliyorum. Güzel. Evet.
Ne?
Sıra geldi A101'e.
Evet, şimdi A101. Ah.
Bunu ben yediğimi hiç hatırlamıyorum gerçekten. Ben de yemek istiyorum. Bu da çok güzelmiş.
Bu daha güzel buna göre.
Şimdiye kadar niye yememişiz?
Daha lezzetli. Birincisi bunun ketçap tadı tam olarak yok.
Ya bunun tabii ki özelliği ayrı, ketçaplı falan ama
Bunda ama bunda ketçaptansa baharat tadı geliyor direkt ağzınıza. Baharat yiyormuşsunuz gibi.
tabii ki özellikleri farklı olduğu için.
Ama eğer aynıymış gibi düşünürseniz bence bu.
Tamam.
Bu ikinci olarak gene girer tabii ki de.
Tabii ki bu da çok lezzetli. Şimdi hemen bunları ayırıyoruz ve diğerlerine bakıyoruz.
Sıradakine geçelim. Şimdi gözlerimi kapatacağım. Birinden seçeceğim. Bakalım birinden ne çıkarsa öbüründen de o çıkmak zorunda. Attım elimi.
Sakın yan yan bakma. Tek gözünü kapatıyorsun ama. Seçtin mi?
Bunu seçtim. Bunu seviyorum bu arada.
Tamam. Hemen.
Hindistan cevizli çikolata.
Tamam. Hemen aç. Onun tadına bakalım.
Oo.
Ha, diğerinden de al onu istersen.
Evet.
Diğerinden de bul al. Evet. Bakalım.
Neredeyse aynı.
Ama tatları aynı mı? <laughs> Hemen bakalım.
Bilemiyorum. Hemen açıyoruz.
Hangisinden aldığını şaşırma sakın.
Şaşırmam belli belli zaten.
Evet. Şimdi hangisi A101'in?
Bu BİM'in, bu A101'in. Şimdi ısıracağım hem tatlarına hem de içindeki Hindistan cevizlerinin bolluklarına bakacağım. Su alabilir miyim?
Hadi bakalım. Ha, su mu? Ha, ben de anlamıyorum.
<laughs> Boğazımda kalıyordu.
İnanmıyorum. Büyük bardağı bir kere de içtin.
Ah güzeldi. Şimdi buna bakıyorum.
Çikolata bayağı güzeldi herhalde. Şimdi hangisinde sıra? Ay karıştırdım ben. Hangisi hangisiydi?
Üçlü bu.
Hangisi A101'di?
Bu.
Sence hangisi? Karar veremedim mi?
A101.
A101 mi daha güzel?
Bunun Hindistan cevizinin tadı biraz garip geldi bana. Bununki daha güzel geldi ve Hindistan cevizlerinin renklerine bakar mısınız?
BİM.
Ha, bu BİM, bu daha A101.
Bu da A101. Hindistan cevizlerinin evet yapıları farklı bayağı.
Çok farklı hem de. Ben bu sefer gene A101'inkini Sevdim. <laughs> Ama inşallah BİM'den de çıkar diyorum. Ve videomuza geçiyorum derken sıradaki
Kesin çıkar BİM'den. İnanıyorum ben.
kesin çıkacak. Attım. Şurada kocaman bir şey var. Kuru yemiş.
Oo, kuru yemiş.
Karışık kuru yemiş. Kuru yemiş.
İyi bir şey seçtin.
Vay, ne kadar farklılar. Bu arada şöyle bakın. Bunun içinde şu turuncu fıstıktan var. Bunda yok. Bunun içinde
Ya o kadar değil. İkisinin içinde de olandan bak. Mesela ikisinin içinde aynı olandan ne var?
şu yok.
Fındık mı? Badem. Bence bademlerinin tadına bak.
Badem var.
İkisinde de var çünkü.
Tamam.
Tamam mı? Bu BİM, bu A101.
Benimkine bakar mısınız? Annem dedi bunu ben açayım, onu sen aç dedi. Hop çekti bitti. Hemen açtı paketi. Buna bakar mısınız? Yarım saattir uğraşıyorum neredeyse.
Evet. BİM şimdiden kazanıyor gibi şu anda. Paketinden kazandı şu anda. Bakalım tadından da kazanacak mı?
Kuru yemişlerin kokularına bakalım mı?
Kolay açıldı çünkü.
Bu daha şekerli kokuyor. Bu daha iç açıcı kokuyor. Şimdi badem. Bundan badem alayım bir tane.
Bul bakalım bir tane badem.
Buldum.
Hemen at ağzına.
Bu A101'in bademi.
Bu da BİM'in bademi.
Bu da BİM'in bademi. Hemen A101'inkini ağzıma attım. Hop.
Hop, onu ye. Daha sonra da BİM'inkinin tadına bak.
Şimdi BİM'inkine bakıyorum.
Hadi bakalım.
Açık arayla BİM kazandı.
Oo, yani BİM kazandı.
Evet, bu sefer BİM kazandı. BİM'i tebrik ediyoruz ve şuradan bir mısır atayım ağzıma. Şu mısırları ben çok seviyorum.
Hemen diğerlerine geçelim.
Hemen yerine geçelim.
Seç bakalım hangisi çıkacak. Ben şunları hemen alayım. Şöyle kenarıya bırakayım. Evet. Soldan seçeceksin BİM'den. Ne çıkarsa diğerinden de aynısını alacaksın.
Gofret çıktı. Çikolatalı ince gofret dedi. Bunda ne var? Hemen
Aynı tarz mı?
Boylara bak. <laughs>
Yani aynı tarz neredeyse.
Evet, bu bundan bir kat daha fazla, bu da bundan biraz daha uzun. Yani eşdeğer bu ikisi.
Evet.
Şimdi gofretleri açtım ve ısırıyorum.
Zeynep, çikolata komasına girme sakın, tamam mı bugün?
<laughs>
Gerçi çok yemiyorsun ama inşallah yarına da bayatlamaz. Bunları paketlere koyalım, sıkı sıkı bağlayalım.
Sıkıntı yok, ben hepsini yerim.
Fazlalarını da sokakta arkadaşlarına veririz.
<laughs>
Küçük çocuklara veririz, tamam mı?
Tamam. Şimdi sırada gibi elim titriyor kız şu an.
BİM'indeki elin titriyor. Heyecanlandın.
<laughs> Şimdi A101'dekini yiyorum.
Birazdan da o titrer. O beni seç diyor, o beni seç diyor.
Harbiden titriyor bu arada.
<laughs> Sence hangisi?
Ya bunda daha çok fındık tadı geliyor. Bunun çikolatası da bir değişik.
Yoksa eşit mi kaldılar?
Bunun çikolatası üzüm gibi tadıyor.
Yani hoşuna gitti mi gitmedi mi?
Ben üzümü sevmediğim için benim hoşuma gitmedi açıkça söylemek gerekirse. Sen de bakacak mısın biraz?
Ben yesem hoşuma gider.
Şu an kimin kazandığını merak ediyorsunuz hepiniz değil mi?
Evet, şu anda merak ediyoruz.
<laughs> Tamam, şunu koyayım şöyle.
Seni bekliyoruz. O kadar düşünüyorsan eşit kalmıştır o zaman.
Yani evet, aslında eşit kalmışlar gibi. Birinin içi hoşuma gitti, birinin de dışı hoşuma gitti. Birebir kaldılar. Bu arada gofretlerin çıtırlıkları da aynı. Bu kadar. Noktayı da koydum. Noktayı da koydum.
Haydi bakalım. Hemen geçelim diğerine.
Hemen sana büyük gofret alayım ben.
BİM'den seçelim. Çok karıştırdın, <laughs> ne yapıyorsun? İçinde karışacak şeyler varsa bir de ezilecek şeyler.
Oo.
Bakmadan, bakmadan, bakmadan.
<laughs>
Evet. Yaramazlık yok. <laughs> Ay, o orada mı kalmış?
Bu ne ya?
Pul biber.
Pul biber bu kadar büyük müymüş? Bir de şuna bak, kocaman.
Evet.
Kafamdan büyük.
Pul biberimi hep BİM'den alıyorum. Çok seviyorum BİM'in pul biberini ben.
Arkadaşlar, Destan pul biber. Yemeklerinizi acılı, içinizi sıcacık yapan lezzet.
Oo. <laughs> Harika ama bu bir reklam değil arkadaşlar gerçekten. <laughs> Pul biberimi alabilir miyim?
Öp. Bir tane daha var ya.
Allah'ım inanmıyorum.
Kolonyalar da var.
Ay onlar da mı kalmış içinde? Arkadaşlar <laughs> temizlik önemli.
Başka bir şey yok.
Hijyen önemli diyorum ve kolonyalarımı da alıyorum. Kolonyalarımı verir misin?
Alamazsın onu.
Hayır, bunlar yiyecek değil.
Benim o, benim o.
<laughs> Hayır.
Hop, karıştırdık. Görmüyorum.
Kolonyalarımı aldım ben. Bana ait olanları. Bakalım neler çıkacak şimdi. Çekirdek.
Çekirdek geldi. Hemen buradan geldi. Oo, bu çekirdek çok büyükmüş be. Kocaman.
Bunun da büyüğü vardı.
Biz küçüğünü aldık. Ya bunun kadar bir şeydi o da.
Küçüğünü aldım ben. Evet, bunun küçüğü olsaydı küçüğünü alırdık. Çünkü açacağız ya hepsini bir. Ziyan olmasın diye ama neyse yarın
O zaman babaannemlerle yarın şey keyfi, bahçe keyfi yapacağız.
öyle de olur. Tamam, olabilir. Sen hemen paketleri aç ve sana dönelim.
Açtım.
Ha, çok çabuk açtım.
<laughs> Açtım. Hemen sen de baksana çekirdek.
Hemen yavaş yavaş yavaş. Hepsini bir dağıttığını düşünemiyorum mutfağa.
<laughs> Her yerden çekirdek fırlıyor böyle.
Hayır.
Hayır diyor annem.
Kokuları nasıl? Zeynep. Hepsini kokladın Zeynep.
Bununki daha iç açıcı.
Evet.
Hemen ilk BİM'inkini, sonra da A101'inkini deniyorum.
Nasıl?
Güzel.
Merakla bekliyoruz seni.
Ya bir çekirdeğin tadı nasıl olabilir?
<laughs> Bilmiyorum. Nasıl olabilir? Bunu sen söyleyeceksin bize. Hangisi daha lezzetli sence?
İkisi de çok güzel.
Bu da mı eşit yoksa?
İçindeki tatlar biraz da olsa farklı ama çok güzel.
Beğendin yani.
Evet.
Tamam. Bence yeme. Çekirdeğe bulaşınca insan bırakamıyor. Biliyorum. Ama Zeynep bunları önünden alıyorum. Tamam mı? Hayır. <laughs> Aldım. Aa, dökülüyor. Dökülüyor. İnanmıyorum. Aa, <laughs> şuna bak ya. Videoyu bıraktı, çekirdek yiyor. <laughs> İnanmıyorum sana. Ne yapıyorsun Zeynep?
Bu. <laughs> Bu.
Aha, sakın mutfağıma tükürme.
Niye olamaz mı?
Burası mutfağımız ayrıca arkadaşlar.
Evet.
Mutfağımızdaki masa.
Tamam, sıradakine geçebiliriz.
Bayağıdır burada video çekmiyorduk.
Güzel.
Hatırlamazsınız belki.
Ayrı atıyorum.
A101'e mi bakıyorsun bu sefer?
Oo, boom.
Hadi bakalım.
Kek çıktı.
Buradaki keki de al. Aç onları. Ben de şu çekirdekleri kenara bırakıp geliyorum. Evet. Şu poşeti de kenara alalım. Başlayalım.
Şimdi ilk olarak A101'inkini deneyeceğim. Daha sonra BİM'inkini deniyorum.
Hadi bakalım. Sıra geldi güzelim keklere. Bakalım Zeynep hangi keki daha çok beğenecek?
Keki güzelmiş. Ağzına alırken böyle dağılıyor.
İkisinin keki de güzeldi benim bildiğim ama bilemiyorum.
Keşke böyle kek biz de evde de yapabilseydik.
Bizimkiler daha farklı oluyor tabii ev keki. Zeynep sadece yiyorsun. Evet Zeynep'ciğim. Hı? Yemeği bırakıp tadını söylesen bize. Ne dersin?
Düşünüyorum.
Hadi bakalım. Bence biraz hızlı düşün. Çok beklettin bizi. Sakın bir ısırık daha alma. <laughs> Hayır ya, lütfen ya. Isırma artık, yeter, keki bitirecek.
Harbiden anlamıyorum bu arada.
Hayır, video bitecek. Ya çekirdek yiyor ya kek yiyor. Allah Allah. Seni mi bekleyeceğiz biz şimdi burada? Ha? Yeter ya, sakın ısırma kızarım.
Ama anlamadığım iyi. Vallahi anlamıyorum.
Hayır dedim sana. Ya lütfen. <laughs> Ya. Ne demek anlamadım ya?
Şu an anlıyorum.
Ne anladın Zeynep? Bize de anlatsan <laughs> çok mutlu olacağım. Evet Zeynep'ciğim, ne anladın?
Kekleri çok güzel.
<laughs> Sadece onu mu anladın?
<laughs>
Yoksa bu da mı eşit? Karar veremediysen eşite bırak.
Eşit.
Gerçekten.
Gerçekten eşit. Çok güzel bunlar ya. Ciddiyim, çok güzel kekleri bak.
Tamam, yeter, yeter, yeter. Anladım. Çok güzeller. Anladım, anladım. Bırakıyoruz. Bunları da kenarıya bırakıyoruz.
Son iki ürünümüz. <gasps> Yanlış almışız.
Eyvah. Neyi?
Eyvah.
Neyi yanlış almışız?
Gofretleri.
Bakayım. Muzlu değil mi ikisi de? He. Onu nasıl becerdik ya?
<laughs>
<laughs>
Bu arada biz dedik keşke fotoğraflarını.
Ya ben sanki buradan da yeşil bir gofret aldım gibi hatırlıyorum. A101'den. İstersen açmayalım onları. Farklı şeyler çünkü, ziyan olmasın. Hı?
Bunları koyduk kenara.
Tamam arkadaşlar, bundan tadına bakmamıza gerek yok.
Sarı gofretlerimize bakıyoruz.
Aynı sitede değiller çünkü.
Hop. Bakın hop.
Hop poşetler.
Biri.
Hop, bunu da aldım.
Tamam.
Evet.
Vay, paketleri çok farklı.
Sıra geldi sarı muzlu gofretlere. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Muzlu gofreti çok seviyorum. Bilmiyorum siz neyli gofreti çok seviyorsunuz ama bana çok lezzetli geliyor. Şimdi Zeynep de açsın ve tadına baksın.
Bu arada bunun içinde daha çok, bunun içinde daha az var şu an, bunu fark ettim.
Hemen gofretleri açalım ve size geri dönelim.
Hop, evet.
Ya yine burnu soktu onlara. Burnunu değdirmeden kokla. Dur.
Bu daha güzel muz kokuyor.
Neyse, Allah'tan büyüklerine burnunu değdirmedi. <laughs> Hayır.
Onları da yalıyor. <laughs>
<laughs> Hayır tabii ki, ziyan etme hepsini.
Bu daha güzel muz kokuyor. Koklasana be.
Hangisi?
Bu A101'inki, bu da BİM'inki.
Hangisi BİM'in? Heh. Bu A101'in, bu BİM'in. Şimdi ben kokluyorum arkadaşlar.
Kokla bak. A101'inkini kokla. BİM'inkini kokla. Bu daha çok muz kokuyor değil mi?
İkisi de güzel kokuyor ama sanki A101'inki daha çok muz kokuyor.
Evet. Hemen şöyle çıkartıyorum ve tatlarına bakıyorum. Boylarını eşleştirirsek küçücük bir fark var. O da 5 milim.
BİM'inki fazla. BİM boydan kazandın. Bakalım tattan kazanabilecek misin?
<laughs> Bilemiyorum.
Hepsi birbirinden güzel. Seçim yapmak çok zor. BİM'inki de A101'inki de ama video gereği mecbur seçim yapacağız. Hadi bakalım.
Bu arada bunun sarısıyla fotoğraftaki sarı aynı.
BİM'inki mi? Evet. <laughs> Zeynep sadece yiyor.
Bu daha çok...
Yiyor. Yiyor, yiyor ve yiyor.
<laughs> Yemek yemek güzeldir. Hayata bir kere geliyorsunuz. Yiyin için durun. Bu kadar.
Yiyin için şükredin.
<laughs> Bir dakika, vallahi tatlarını. <laughs> Özür dilerim ama vallahi unuttum bu arada. Bilmiyorum.
Allah'ım ya.
Doğru kalktı.
Yerken boğulacak zaten. <laughs> Bu olmadan <laughs> videoyu bitirsek. Karar verene kadar gofretler bitti. Yok veremedim. Bence birer ısırık daha al kızım.
<laughs> Alırım bu arada. <laughs> Bu hani cumartesi pazarı falan olur ya, pazarlardan aldığımız kremalı gofret tadı. Bu muzdansa krema gibi tadıyor. Muz hiç tatmıyor. Muz kreması da tatmıyor.
A101 mi?
Evet. Bim'inki daha çok güzel. Daha çok güzel. Bim'in kreması daha güzel yani.
Daha muz aroması var yani.
Daha muz aromalı. Evet, bu kokudan kazanıyor. Bu da <laughs>
Bu da tatlı. Ha, evet biraz daha kokla.
bu da tattan kazanıyor. <laughs> Evet, ikisi de farklı yerlerden kazanıyor ama hangisi birini seçmek zorunda dersen bunu Bim'inkini seçiyorum. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Zeynep Yorulmaz ve Büşra Yorulmaz YouTube kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu arada çok yakında yeni bir kanal açıyoruz. Onun için de beklemede kalın. Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bakalım o kanalı kiminle açacaksın?
Bilemiyorum artık. Sürpriz bir isim de olabilir, olmayabilir de, belli olmaz.
Yorumlar açık olursa arkadaşlarımız tahmin etsin.
Evet, yorumlara bekliyorum. Açık sağla.
Açık değilse de topluluk yorumlarına bekliyoruz.
Evet, topluluğa bekliyoruz açık değilse de.
Ve Zeynep'in karnı doydu. En sonunda yiye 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 doydu ve koltuğuma çıktı.
Üzgünüm, doymadın, cips yiyeceğim.
Koltuğumdan iner misin Zeynep? Hayır, <laughs> hayır, hayır. Küçükler gibi atlamayacaksın değil mi?
Atlayamam zaten, korkarım çöker koltuk. Oh.
Evet, işin son kısmı yine annelere kaldı ve bunları toparlayacağım.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Tek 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 paketleyeceğim ki bozulmasınlar.
<laughs> Anneciğim seni çok seviyorum. Sadece bu kadar, görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.